Merhabalar. Size inci menekşeyi tanıtmak istedim. Ee, bu gördüğünüz bir inci menekşe. Diğer menekşelere göre daha minik oluyorlar. Şurada gördüğünüz çiçek tomurcukları. Şuralarda da var. Ve bu bir önceki çiçekte yaptığı tohum. Şimdi bunu size göstereceğim. Şöyle şuradan kopardım. Bakın tohumlar saçıldı. Daha içinde var ama çok da fazla elleşmek istemiyorum. Tohumlar tabağın içinde şu şekilde. Şimdi bundan bir sürü inci menekşesi elde edebileceğim. Kolay e, tohum kesesi bağlayan bir tür. Hatta ben buna işlem de yapmadım hatırladığım kadarıyla. Kendi kendine çiçekten sonra e, tohum kesesi yaptı. Bu bitkiyi de tanıtmak amacıyla bu videoyu çekmek istedim. Umarım hoşunuza gider. Hoşça kalın.